Başlıyor.
İyi akşamlar sevgili dinleyiciler. T R T Kent Radyo İzmir doksan dokuz nokta bir F M bandından yayın yaptığımız Kent Kitaplığı'yla sizlerle birlikteyiz. Telefon numaramızı hatırlatmak istiyorum. dört yüz on bir kırk dört kırk üç, şehir dışından arayacaksanız sıfır iki yüz otuz iki alan kodunu ilave etmeyi lütfen unutmayınız. Radyo nokta T R T nokta net nokta T R adresinden de internet üzerinden bizimle birlikte olabilirsiniz sevgili dinleyiciler. Bugün yanımda çok güzel bir başarıya imza atmış genç bir arkadaşım var. Haluk Yalçınöz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hangi konuda başarıya imza attınız? Onu konuşalım. Ee, Söke'nin Ağaçlı Köyü'nden geldiniz programımıza.
Evet.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, bu Ağaçlı Köyü'nde bir adım attınız, bir fidan diktiniz ve bu hızla büyüyen bir ağaca dönüşüyor yavaş yavaş. Kendi kıraathanenizde, e, kahvehanenizde bir alanı yirmi e, kitapla başlayarak bir kütüphane kurmaya başladınız ve o şimdi e, adım adım hızlanıyor.
Evet. Evet. üç bin kitaba kadar çıktı. Evet.
Şimdi üç bin kitabınız var.
Evet. yirmi kitapla başladığımız kütüphanemiz şu anda üç bin kitaba ulaştı. Çok güzel tepkiler geliyor.
Harika. Peki bu fikir nasıl çıktı ortaya? Ee, kahvehanenizde, kıraathanenizde aslına bakarsanız kıraathanenin e, anlamı da kıraat etmek, okumaktan geliyor.
Tabii ki. Evet. Tabii ki.
Şimdi tam anlamını bulmuş iş yeriniz açıkçası.
İnşallah, inşallah. <laughs>
<laughs> E, kıraat ediyorlar, oraya gelip okuyorlar.
Evet.
E, genci, yaşlısı, kadını, erkeği, çocuğu, değil mi?
Evet.
E,
Hayalimiz oydu zaten. Ee, dediğiniz gibi kıraathanelerin kelime anlamıydı. Okuma evleridir. Dört yıl önce kahvehanemi devraldığımda
evet.
hep e, kahvehanelerde çok büyük bir enerji var. Bunun farkına vardım. Çünkü ilk kez yaptığım bir işti. Yani genci, yaşlısı, orta yaşlısı pek de iyi şeyler olmadığını gördüm. Hep boş vakit geçirdiğini gördüm. O büyük enerjinin. Dediğiniz gibi yirmi kitapla başladım. İlk yaptığım iş zaten kitaplık yapmaktı. yirmi kitapla başladık. Bir ilgi göremedik tabii önce başlarda.
Evet.
Hep şey düşünüyordum yani nasıl ilgi çekebiliriz, nasıl ilgi çekebiliriz?
Hı hı.
Ee, bir amcamız vardı. Sadece o gelir okurdu. Ona hemen işte çayını verirdim.
Evet, sizin öyle bir kampanyanız da var.
İkram ederdim.
Kitap okuyana çay bedava diye.
Evet. Evet, ikram.
İkram.
Evet.
<laughs> Sizin ikramınız çok güzel. Bu e, gün boyu oturunca çay ikramı artıyor mu?
Tabii ki.
<laughs> E, çok güzel. İşin esprisi bir tarafa. E, böyle bir e, hani yönlendirmeyle de böyle bir ödülle de diyeyim e, daha çok ilgi çekiyor belki de. Hani e, sizin bu güzel e, başarınız yankı bulmuş.
<laughs> Tabii yani çay işin e, esprisiydi belki.
Esprisi.
İlgi çekmekti.
E, güzel de oldu, ilgi gördü. E, şu anda dediğim gibi bir iki okurum varken şu anda kitap bölümüm oluştu. En güzellerini yaptık, kütüphane yaptık. üç bin kitaba ulaştı. Şu anda mesela akşamları bir yirmi yirmi beş kişi artık kitap okuyor.
Harika. Peki e, kaça kadar açıksınız? Yani okumak için gelenlerin e, saat kaçtan sonra daha çok yoğunluk oluyor? Çünkü gün içinde hani köy yerinde, tarlasında, e, işinde, gücünde oluyordur insanlar.
Tabii köy yeri olduğu için evet gündüzleri daha çok işinde gücünde ama e, mesela saat yediden sonra herkes işinden gücünden geliyor. Zaten köy yerlerinde tek sosyal aktivitenin olduğu yer kahvehaneler.
Tabii.
E, ben de buna zaten vurgu yapmak istedim. Yani böyle büyük bir enerjiyi niye boş harcıyoruz ki? Ya köy yerinde çünkü şeyiniz yok, bir kütüphane şansınız yok. Bir sosyal aktivitenin olacak bir yer yok.
Sinema yok, tiyatro yok, çarşı pazar yok.
Tabii ki yani evet.
Nereye gidecek? A V M'ler yok.
Ya insanlar da belki aslında şeydi yani suçlu değildi.
<chuckles>
Çünkü geliyorlardı, bir şey yok yani ne yapacaklar? Tabii ki kağıt oynayacaklar, okey oynayacaklar.
Evet, alışkanlık neyse devam edecekler.
Bir yönlendirme yoktu evet. Hı hı.
Ama siz bu alışkanlığı kırdınız hem de çok güzel oku diyerek ve hani dediğiniz gibi daha önce Kur'an'ın da ilk ayeti okumaktan geçer, e, okumaktır.
Evet. Tabii ki yani.
Dolayısıyla siz bunu da yerine getiriyorsunuz bir yerde.
Tabii ki yani dediğiniz gibi evet Kur'an-ı Kerim ilk ayet oku.
İnsanları
Ee, şöyle bir tarihimize baktığımızda bizim atalarımız savaşa dahi giderken kütüphanelere giderlerdi. Atatürk o şekilde yani ki okumaya verdiği önemi biliyoruz.
Evet.
Mesela geçen bir arkadaşım geldi. Şöyle bir kelime söyledi, çok hoşuma gitti. Ha, ben okumanın bu kadar önemli bir şey olduğunu bilmiyordum dedi. Bu kadar ilgi olduğuna göre, bu kadar alaka olduğuna göre okumak çok önemliymiş dedi. Ya bu en azından bu algıyı yarattık yani. O yüzden çok mutluyuz.
Evet, evet. Ee, peki köyün tanınırlığı da arttı böylece.
Tabii ki evet.
Çünkü e, ilgi arttı, gelen giden arttı zaman içerisinde. Bu dört yılda e, üç bin kitaba erişirken bir taraftan da köyün tanınırlığı da arttı, değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani esnafa da bir aslında bir canlılık oldu. Mesela bu sene bayağı bir turlar geldi. üç dört tane tur geldi. Sadece kahvenemizi görmek için, kütüphanemizi görmek için hem kitap hediye ettiler.
Çok güzel.
Yani valimiz bile artık geliyor yanımıza.
<chuckles> Ee,
Kaymakamımız geliyor, belediye başkanımız geliyor.
okuyarak görünür hale geldiniz.
Evet, evet. Ee, geçen yıl birinci Ağaçlı Edebiyat Şöleni düzenledik.
Evet, ona da geleceğim. Ee, sevgili e, yazarımız, dostumuz Nuran Hanım, Nuran Benli e, ve e, çevresindeki e, yazar dostları, şair dostları katkı koydular ve hep beraber sizin bu adımınızı daha büyük adımlara doğru ilerletmek için birinci Ağaçlı e, Edebiyat Şöleni yaptınız.
Evet, evet. Sağ olsun. Çok büyük katkıları oldu. Evet, evet. Tabii ki edebiyat şölenimiz. Evet. İşte biz buna başladığımızda e, sosyal medyadan ilgi olmaya başladı. Sonra Nuran Hanım'la tanıştık.
E, Nuran Hanım, İmran Hanım sağ olsunlar. E, dört yazarımız ilk, e, öncelikle geldiler, kahvenemizi ziyaret ettiler.
Evet, Ümran Öztürk.
E, köyde de büyük bir şey oldu yani. İlk kez yazarla tanıştılar. Onların sayesinde. Oturduk köşemize, orada şiirler okuduk. Güzel bir ortam oldu. Oradan çıktı aslında bu. Nuran Hanım'ın e, katkılarıyla.
Şahane.
Evet.
Ee, el ele vererek e, sizin bu e, katkınızı daha da çoğalttılar, büyüttüler.
Evet.
Umarım gelecek sene bunun devamı gelecek, değil mi?
İnşallah evet.
Hazırlıklar o yönde.
Daha evet evet. Şimdiden başladık çalışmaya zaten.
Ee, hem sizin bu başarınızı gören kaymakamımız, belediye başkanımız, valimiz, onlar da destek vereceklerdir.
Tabii ki. Evet evet.
Belki ikincisi için daha başarılı ve daha büyük bir organizasyonla adınızı daha e, büyük kitlelere duyurabilirsiniz. Örnek alan köyler, çevre köyler ya da Türkiye'nin diğer illerinin köyleri de bu yoldan gidebilirler.
Tabii. Evet, şimdi sosyal medyayı da e, tabii ki takip ediyoruz. Şu anda çok güzel gelişmeler var. E, en son gördüğüm Samsun'da, Zonguldak'ta da bu tür kampanyalar başlamış. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Ne kadar güzel birilerine örnek olmak.
Aslında işte basında çıkması bu yönden çok iyi oluyor. Şimdi çok teşekkürler, siz de bizi konuk ettiniz.
Tabii. Estağfurullah, rica ederim.
Çünkü başka esnaf arkadaşlarımız da etkileniyor.
Tabii.
Sağ olsunlar. Onlar da böyle kampanyalar başlatıyorlar. İnşallah bu e, yaktığımız küçük kıvılcım diyeyim büyüyecek inşallah. Okuyan bir ülke olacağız. Aydın bir ülke olacağız inşallah. Bizim tek amacımız bu aslında.
Değil mi? O, o e,
Evet. Hani ilk başladığımda bana şunu diyorlardı ya, böyle yapıyorsun ama batarsın falan. Ben şey diyordum, inşallah batarım. Batarsam yani evet, okuyan bir köy olacağız o zaman ben battığıma göre.
bundan batayım. Ne kadar güzel. Tabii sizin e, şimdi e, her gün yeni fikir doğar. Başkalarıyla konuşurken yeni fikirler çoğalır.
Tabii ki.
E, kitap okuma alışkanlığını artırmak e, isterken farklı güzellikler de köyünüze katıyorsunuz.
Evet.
E, bunlardan bir de çocuklar için de bir adım atmış oldunuz.
Evet.
Çocuklara da e, kitap okuma alışkanlığı kazandırırken nasıl büyüklere e, kitap oku, ikram, e, çay ikram ediyorsunuz.
Çayı. <laughs> Evet.
Çocuklara da dondurma ikram etmişsiniz.
Evet.
Çok e, harika bir fikir.
Okullar kapandı tabii. Yazın havalar sıcak. Çocukları nasıl okutabiliriz diye düşündük. Onlara dedik dondurma bedava. <laughs> Çok güzel bir ilgi gördü. E, bu sayede birçok e, çocuk yazarımız da hem köyümüzü ziyaret etti hem kahvenemizi. Kitaplarıyla geldiler. E, bayağı da güzel bir e, çocuk kitaplarımız oluştu. Onlara da küçük bölüm oluştu. Onlar da yaz boyu geliyorlardı işte, kitaplarını okuyup dondurmalarını yiyorlardı.
Çok güzel.
Çok hoş bir ortam oluştu.
E, peki e, köyü ziyaret etmek için sizinle mi iletişime geçsinler? Bizi dinleyen sevgili yazarlarımız olabilir, şairlerimiz olabilir. E, onlar topluca gelip e, ziyaret etmek isteyebilirler, etkinlik düzenlemek isteyebilirler. Sizi sosyal medyadan e, takip ettiklerinde ulaşabilirler.
Tabii benimle de iletişime geçebilirler. E, köyümüz Söke'ye bağlı. Söke'ye beş kilometre mesafede bir köy.
Yani zaten Ağaçlı Köyü'ne geldiklerinde ilk önce benimle karşılaşacaklar. Çünkü biz tek kahvehaneyiz.
Evet, o köyün tek e, kahvehanesi olmak da e, sizi bu etkinliği yapmanızda e, bir adımınızı çoğaltmıştır.
Evet.
Çünkü farklı e, birkaç tane e, kıraathane olsa belki
Evet.
hani esnafın e, şeyini çalıyormuş gibi, nedir o, rol çalıyormuş gibi de olabilirdi ama tek olmanız da e, sizin hızlı adım atmanıza belki neden oldu.
Evet. <laughs>
Ama
E, e tabii ki yani şimdi bizim köyümüz beş yüz elli nüfuslu. E, kahvehane işte bunun iki yüzü diyelim beyler olsun. E, en az her akşam yüz kişi kahvehaneme geliyor. Biz de bu yüzden başladık. Hani bir çünkü de, baştan da konuştuk ya hani e, sosyal aktivite yok. Yani biz kitap dışında bağlama kursu açtık, gitar kursu açtık, satranç kursu açtık.
çok güzel. Hem gençlere hem çocuklara e, farklı alternatifler sunuyorsunuz.
E, evet.
Adeta köyün kaymakamı, belediye başkanı <laughs> gibi e, sosyal e, çocuklara, gençlere sunuyorsunuz etkileşimler.
<laughs> Estağfurullah. Çünkü şey yani benim ulaşmam daha kolay. Hani çünkü dediğim gibi bir kahvehane olduğum için herkesin toplandığı bir yer olduğu için.
Tabii. Bir adressiniz siz. Belirli bir yeriniz var.
Evet yani ister istemez her akşam o topluluğa ulaşıyoruz. E, biz bunlara biraz elimizden geldiğince yönlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Yani köyümüzü seviyoruz, şehrimizi seviyoruz.
İnsanı seviyorsunuz.
İnsanı seviyoruz, evet. Okumayı seviyoruz.
Ne güzel. Peki bu e, kitapların daha da çoğalması için bağışlar geliyordur herhalde.
Evet.
Buna açıksınız değil mi?
Tabii ki, tabii ki her zaman yani. Her zaman. Zaten bu kampanyam ben e, bu kahvehane işlettiğim süre sürecek. Hiçbir zaman bitmeyecek. Her kitabı da kabul ediyoruz.
O zaman her kitap, çünkü e, kadınlar da geldiğine göre yemek kitabından tutun çocuk bakımı kitabına kadar, işte ekonomiden siyasete kadar, sağlığa kadar pek çok kitaba ihtiyaç olacaktır.
Tabii ki, tabii ki, evet. Evet. Her türlü kitabı açacağız. Hı hı. Tabii ki. Ne kadar e, renkli olursa kütüphanemiz, kitaplığımız, o kadar okur sayımız artacağına inanıyorum ben.
E, o zaman bizi dinleyen sevgili dinleyicilerimizden e, kitapta bekleriz.
Bekleriz, evet.
<laughs> Ağaçlı Köyü'ne, Söke'nin Ağaçlı Köyü'ne sevgili dinleyiciler.
Ya, adresimiz dediğimiz çok basit. Yani Haluk Yalçınöz, e, Haluk Yalçınöz Kıraathanesi yazdıklarında, Söke Aydın yazdıklarında direkt bize ulaşıyor.
Çıkacaktır.
Evet.
Hem e, sosyal medyadan da ulaşmak kolaysa.
Birçok kitap geldi zaten. İngiltere'den daha kitap geldi sağ olsunlar. İnsanlarımız gerçekten çok duyarlı.
İşte açık bir köy üniversitesi yapmışsınız siz.
Evet.
Yani bir açık öğretim, hakikaten orada bir açık öğretim olmuş. Ee, benim e, önümüzdeki günlerde konuğum olacak Onur Çimen de e, sizin bugün konuk olacağınızı bildiği için bir kitap e, benim vasıtamla göndermek istedi size.
Çok sağ olsun.
Ben de onu size hediye etmek isterim.
Çok memnun oldum.
Doğu Ekspresi'nde Bir Kedi E, ismindeki gezi e, belgesel niteliğinde yazdığı kitabını da size hediye etmek istedi.
Hı hı.
Kitaplığınızda sevgili e, köy halkıyla, gençlerimizle, çocuklarımızla paylaşmak istiyor.
Çok teşekkür ederim kendisine. Ee, kitabı kütüphanemizin en güzel köşesine koyacağım.
Biz de böylece Kent Kitaplığı olarak bir katkıda bulunmuş olalım.
Çok teşekkürler.
E, umarım yazarlarımızdan da devamı gelecektir diye düşünüyorum bizi dinleyenlerden.
Evet, tüm yazarlarımızdan kitap da bekliyoruz imzalı. Ee, gelecek sene için e, edebiyat şölenize de bekliyoruz.
Çağrıda bulunalım. Bütün e, İzmirli şairlerimizi, yazarlarımızı, yolu Kent Kitaplığından geçmiş yazarlarımızı da bekliyoruz sevgili dinleyiciler.
Evet.
Hep beraber bir Ağaçlı Köyü'ne çıkartma yapalım şöyle.
Evet, inşallah inşallah bu sene daha güzel olacak inşallah.
<laughs>
Geçen sene dediğimiz gibi işte yirmi iki yazarımız katıldı. Sağ olsunlar. Kendi imkanlarıyla geldiler. Çok güzeldi her şey. Çünkü amatör ruhla başlamıştık biz. Hiçbir çıkarımız yoktu. Onlar da sağ olsun çok büyük katkıda bulundular. Buradan tekrar kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kitaplarıyla geldiler, kolileriyle. Kem kitap. E, bir de şöyle bir şey oldu yani. Köyde çocuklarımız ilk kez yazar gördüler. Tanıştılar. Çok mutlu oldular.
O çok önemli çünkü e, küçük yaşta kitapla tanışan e, çocuklarımız, bir yazarla tanışan, bir şairle tanışan çocuklarımız böyle bir meslek olduğunu, böyle bir e, sanat olduğunu keşfediyorlar.
Evet.
Belki kendileri de ileride o sizin e, kıvılcımınızı meşaleye çevirebilirler.
Tabii ki. Tabii ki. Mesela e, köy yeri sonuçta. Yani bir şehir değil. Bazı şeylere ulaşmak daha zor. Birçok çocuk ilk kez hayatında yazar gördü. Onlar çok mutlu oldular. Ve e, şenliğimizden sonra baktım aylar sonra falan çocuklarımız ellerinde hala kitaplar işte gezdiriyorlar falan imzalı. On, onlar için çok büyük onurdu o çünkü.
Ne kadar güzel imzalı bir kitap.
Evet.
İlk kitap çok değerlidir.
Tabii ki.
Ee, belki ilk şiirini e, bu etkinliklerle yazdı. İlk öyküsünü bu etkinliklerinizle yazdılar. İleride e, Haluk abimizin sayesinde yazarlarla tanıştık, biz de yazmaya başladık diye nice anılar birikecektir.
İnşallah. Evet.
Harika bir şey. E, siz öylesine e, kucak açtınız ki e, yazarlara, şairlere, gelen kitaplardan fazla olanlardan başkalarına bile e, hediye etme fırsatınız oldu. Başka köylerde sizin yolunuzdan giden, kütüphane kurmak isteyenlere bile e, siz ışık tuttunuz.
Tabii ki.
Çok güzel bir paylaşım.
Ya biz sadece okuyan bir köy değil, okuyan bir ülke olmak istiyoruz yani. Aydın bir ülke olmak istiyoruz. Dediğiniz gibi geçen yıl e, Şırnak'a çok kitap gönderdik. Silopi'ye. E, bu sene e, Van'da başlayan bir kampanya var. yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin başlattığı.
E, Nuran ablamız da sağ olsun yine çok destek oluyor buraya. Biz de oraya da yine kitaplarımızı gönderdik. Fazla kitaplarımızı. Yani İstanbul'a gönderdik yeni açılan bir kütüphaneye yine.
Sadece kendi köyünüze değil başka köylere de faydanız olmuş, e, olacaktır da.
Tabii ki yani evet.
Bu etkileşimler çok önemli. E, önümüzdeki yıl e, ikinci Ağaçlı Edebiyat Şöleni'nde e, daha da artan yazarımızla, şairimizle, belki tiyatrocumuz gelecek, e, masal, büyüklere masal anlatacak, çocuklara masal anlatacaklar, çocuk oyunları oynayacaklar.
Evet. İnşallah. Evet, evet. Çok güzel olur, evet.
Neden olmasın? Ağaçlı Köyü'nün böylece farklı etkinliklerle donatmış e, olmak isteriz.
Yani biz buradan tekrar çağrı yapıyoruz. Yani Ağaçlı Köyü'ne seneye tüm yazarlarımızı, tüm kitap dostlarını bekliyoruz.
Peki e, köydeki kadınlar e, hani kahvehaneye girmekten çekinebilirler belki. Öyle bir, çünkü geleneğimizde bir alışkanlık olmayabilir.
Evet. Ya tabii ki.
E, onlar da belli saatlerde gelip kendi aralarında e, kitap okuyorlar demiştiniz.
Evet. Artık biz dediğimiz gibi kahvenin dışında bir, e, küçük bir kütüphane olduk. Mesela bayanlarımız gece artık erkeklerin e, sayısının azaldığı saatlerde geliyorlar kütüphanemize.
Onlar da ilgi gösteriyorlar.
Kitaplarını seçiyorlar.
Ne tür şeyler kadınlar e, hiç gözlemlediniz mi? Genelde neler okumak istiyorlar?
Genelde roman türü seçtiklerini gördüm. Dediğiniz gibi yemek kitaplarımız da var. Ee, ya dantel kitaplarımız dahi var artık.
Örgü değil mi?
Evet, her tür kitabımız var.
Meraklıdırlar kadınlar. <laughs>
Ama bayanlarımızın ilgisini genelde e, roman türü kitaplar çekiyor. E, köydeki erkeklerimizi sorarsanız genelde tarih konulu kitaplar çok ilgilerini çekiyor. İşte tarımla ilgili kitaplar çok ilgilerini çekiyor.
Böylece kıraathanedeki sohbet konuları da farklılaşmıştır herhalde, değil mi?
Tabii ki. Evet. Geçenlerde işte e, bir yazarımız geldi. Numan Bey. Hatta orada da işte bir iki masa şey konuşuyor. Kitap konusunda. O kadar mutlu oldu ki. Artık dedi yani kahvehanelerde şey değil de böyle boş konular değil de kitap yazarlar hakkında konuşuyorlar.
Ne kadar güzel sohbet konuları değişti. O e, dediğiniz gibi belki tavla değil, iskambil kağıdı değil de artık e, daha bilimsel yollarla tartışıyorlar, bildiklerini başkalarına öğretiyorlar, değil mi?
Tabii. Tabii evet.
Çok güzel bu. E, siz de bunun e, yol açan kişi oldunuz. Peki siz de şimdi taze babasınız, ikiz bebeğiniz oldu, Allah bağışlasın.
Evet. Evet. Sağ olun.
E, ileride onlar e, büyürken e, onları kitaplarla nasıl tanıştırmayı planlıyorsunuz? İlk kitaplarınızı aldınız mı mesela? <laughs> Masal kitapları.
Şimdi evet kitaplarını ayırdım evet.
<laughs>
<laughs> Geçenlerde e, bir yazarımız yine katıldı. Aramızda ziyarette bulundu. Erdal Bey. Onun getirdiği kitaplardan ayırdım bile şimdiden.
Ee, baba olarak onları her gece masal şimdiden okuyabilirsiniz. Çocuklar e, hani küçük okumayayım biraz daha büyüsün demenize gerek yok.
<laughs> Evet,
Onlar anlayacaklardır. E, dinleyerek masalı dinleyerek uyuduklarında hani derler ya klasik müzik dinleterek uyutuyorum, o sakinleştiriyor çocukları diye.
evet, evet,
Gerçekten doğru. E, zihin onu farklı bir, çek- bir şekilde algılıyor o konuşulanları, o dinlenen müziği.
evet. Tabii ki.
Ağaç yaşken eğilir hesabı.
Mutlaka, evet.
Siz de hem köyünüzdeki gençlere, çocuklara hem de yaşı ilerlemiş dostlarımıza bu şekilde yardımcı oluyorsunuz. Çok büyük, çok kutsal bir iş yapıyorsunuz.
Yani dediğim gibi ben kendimi sorumlu hissediyorum. Hani çok ekstra bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yapmam gerekeni yaptığımı düşünüyorum. Ben kendimi orada bir e, kahvehane işletmesi, bir esnaf olarak belki bir muhtar gibi, bir belediye başkanı gibi sorumlu hissediyorum.
Peki sizin gibi <clears throat> köyün gençleri de Haluk abi biz ne yapalım, bizim elimizden gelen bir şey var mı deyip hani köyde köşe başında oturup sohbet etmek yerine gelip sizinle herhangi bir projelerini bu konuda paylaşıyorlar mı? Fikir alışverişi yapıyor musunuz?
Tabii ki
Gençlerin yaklaşımı nasıl onu merak ediyorum.
gençlerde şu an gerçekten bayağı bir değişim var. E, bu konularda bize çok yardımcı oluyorlar. Mesela şenliklerimizde hepsi işin ucundan tutmaya kalkıştılar. İşte sandalyeler, masalar, böyle çok güzel bir ortam oluştu.
Bir heyecan geldi, hareket geldi köye.
Tabii tabii evet. Şu an gençlerimiz de kütüphanemizin her akşam dolduruyorlar.
Ee, aslında renkli etkinlikler yaparak hani köy halkının yediden yetmişe e, bir fikirlerini toplayarak ne bulmak istersiniz bu kitaplıkta ya da bu e, kitapları e, nasıl daha çok okumaya yönlendirebiliriz gibi böyle bir e, yoklama yaparak onları daha çok kitapla buluşturmanın yollarını e, bulmaya gidilebilir belki de.
Tabii tabii yani artık daha dediğim gibi ben daha e, istediğimiz orana ulaşmadık. Bizim amacımız yüzde yüz okuyan bir köy olmak. Projelerimiz devam edecek. E, şimdi yeni bir projemiz var. E, haftada bir gün okuma günü yapacağız. Herkes eşleriyle gelecek kahvehanemize. Bir saat boyunca okuyacağız, çaylarımızı içeceğiz, sohbetlerimizi edeceğiz. Ve bir saat boyunca herkes kitap okuyacak.
Çok güzel. Okuduktan sonra da tartışma ortamı yaratılabilir.
Tabii ki okuduğu kitabı da evine götürebilecek.
Sen ne anladın?
E, evinde okuyup diğer hafta geldiğinde başka bir kitapla değiştirecek.
Böyle bir düşüncemiz var. İnşallah yani evet, evet.
Al, oku, getir <laughs> sistemiyle evinde rahat rahat okur.
yediden yetmişe inşallah okuyan bir köy olacağız.
yediden yetmişe.
Okuyan bir ülke olacağız inşallah. Çünkü her şeyin başı bana göre okumak.
Evet, güzel bir düşünce. Tabii, tabii okumak. Ee, okudukça daha çok anlarız, irdeleriz, yorumlarız, tartışırız.
Tabii ki.
Ee, o açıdan sizin bu yaptığınız gerçekten e, güzel bir e, örnek bir davranış. E, zaten örnekte olmuşsunuz farklı e, ülkemizdeki farklı köylere. E,
Evet, bizi en çok mutlu eden bu zaten.
geçtiğimiz günlerde yanlış hatırlamıyorsam bir çocuk da annesini kaybettikten sonra e, e, doğuda bir ilimiz ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Hı, evet.
E, bir samanlığın, bir ahırın mı öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Bir kısmını böyle kütüphane haline getirmiş. Ne kadar dokunaklı, ne kadar duygusal bir davranış.
Çok güzeldi, evet. Evet,
Yani e, annesini bu şekilde yaşatıyor. Annesinin adını ve verdiği bir kitaplık haline getirmiş.
evet,
Bu, bu çocuğumuzu yani e, ne yapmak gerekir bilmiyorum. Hakikaten e, teşekkür etmekle olmaz.
evet.
E, bu çabası yaşıtlarına e, örnek bir davranıştı. Kutluyorum. Ben onu da bulacağım önümüzdeki günlerde. E, hiç olmazsa bir telefon bağlantısı yapmak istiyorum onunla da.
Açıkçası adresini aldım o arkadaşımızın. Ee, ben de oraya kitap desteğinde bulunmak istiyorum. Öyle bir düşüncemiz var.
Çok iyi olur.
Aha, yani çok güzel bir davranış gerçekten.
Çok güzel, evet.
Ben de kendisini kutluyorum.
E, desteklemek e, lazım böyle girişimleri.
Evet.
Vaktimizin sonuna geldik. E, Söke'ye de selam olsun, Ağaçlı Köyü'ne selam olsun. Bizi dinliyorlarsa eğer sizin e, Haluk Yalçınöz Kıraathanesi'nde bulunan dostlara selamlar.
Tabii ki şu an kahvehanemizde dinleniyoruz şu anda.
Çok güzel. İzmir'den, T R T'den sevgiler, selamlar, saygılar. Teşekkür ediyoruz bu çabanızda, bu kıvılcımı siz e, artık yaymışsınız, meşale haline gelmiş diye düşünüyorum. Umarım daha da ileri gider.
Ben çok teşekkür ederim. Tabii ki bu tek taraflı olmuyor. İşte sizlerin katkısıyla, e, vatandaşlarımızın katkısıyla büyüyor bu. Yoksa bir benim çabamla olan bir şey değil.
Ben umuyorum ki ikinci Ağaçlı Edebiyat Şöleni'nde daha kalabalıkla sizlerle buluşacağız. Çok teşekkürler.
İnşallah. İnşallah sizi de aramızda görürüz ikinci edebiyat şölenimizde.
İnşallah. Çok teşekkürler. Evet sevgili dinleyiciler, yayınımızın sonuna geldik. Yayın sorumlumuz Banu Özdemir, teknik yönetmenimiz Selahattin Sevinç, Sabahattin Sevinç affedersiniz. Gözler bu saatte birazcık <laughs> baktığını da görmüyor. Konuğumuzla çok teşekkür ediyorum Haluk Bey'e. Başarılarınızın devamını diliyorum. Söke'ye, Ağaçlı Köyü'ne ve tüm Türkiye'ye bizim sesimize kulak verenlere selam olsun. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nalan Kolağası'nın hazırlayıp sunduğu Kent Kitaplığı sona erdi.